Merhaba. Bu bölümde size Philips 7900 serisi Ultra HD televizyonu tanıtacağız. Philips 7900'ün en göze çarpan özelliklerinden bir tanesi inceliği. Gerçekten çok ince ve çerçevesiz tasarıma sahip. İlk başta şöyle bir zaten televizyonu alıcı gözüyle baktığımızda dikkatimizi çeken özelliği fiziksel görünüşü, tasarımı oluyor. Hiçbir fazlalık yok televizyon içerisinde. Çok net, sade ve keskin hatlara sahip bir tasarım var. Aynı bütünlüğü ayağında da, standında da korumuş Philips. Televizyon normalde hafif, ince ve şık. Ayağı da yeteri kadar şık ve güzel bir tasarıma sahip ama dikkat edilmesi gereken bir husus var. Çok sağlam bir ayağa sahip. Bu yüzden sağlamlık da tabii ağırlık getiriyor. Ağır bir ayak var. Kolay kolay deforme olmuyor o yüzden. İsterseniz gelin bir de bağlantı noktalarına bakalım. 4 adet HDMI var. Port zenginliği tabii ki bize kullanımda kolaylık ve rahatlık sağlıyor. 3 adet USB port girişi var. Optik ses çıkışı var. Dikkat edilmesi gereken bir şey, 2 adet dahili uydu alıcısı var. Şimdi normalde evde televizyonumuzu koyduğumuz konsolun altında işte kullandığımız Blu-ray olsun, DVD oynatıcılar olsun, oyun konsolları olsun, bir de artı olarak uydu alıcıların receiver'ları bulunuyor. Bu da bizim kullanımımızda hem yer kaplıyor hem de çok daha fazla kumanda kontrolü gerektiriyor. 2 adet dahili uydu alıcısının olmasının getirdiği avantaj bu külfeti ortadan kaldırıyor. Aynı zamanda siz bir uydu alıcısıyla istediğiniz yayını izlerken diğer uydu alıcısına gelen yayında da isterseniz kaydetme özelliğini kullanabiliyorsunuz. Diğer dikkat çeken fiziksel özelliklerinden bir tanesi de Ambilight ışığı. Ambilight nedir? Sadece bir görsel anlamda şıklık mıdır? Hayır, değildir. Ambilight var olan görüntünün rengini arkasındaki duvara yansıtarak 55 inçlik bu televizyonumuzun çok daha büyük hissiyatına, algısını vermesi neden olan güzel bir teknoloji. Şimdi bağlantı noktalarından bahsettik, fiziksel özelliklerinden bahsettik. Atlaması gereken bir durum var. Artık tabii ki cihazlarımız akıllı cihazlar. Akıllı olması için de bize internet gerekiyor. İnternet bağlantısı için hem Ethernet girişi mevcut hem de wireless teknolojisi mevcut. Televizyonun kendi üzerinde bulunan ses sistemi iyi bir ses sistemi. Çünkü 2+1 yani hem iki hoparlör var hem de bir tane subwoofer var. Bu da bize 25 watt gücünde bir ses çıkışı sağlıyor. Fiziksel özelliklerinden bahsettik. Şimdi bir de televizyonu tabii ki televizyon yapan en önemli özelliği görüntü kalitesi. 7900 serisi bu televizyon Ultra HD yani 4K. Biliyorsunuz Ultra HD, Full HD bir görüntünün 4 katı büyüklüğünde. Yani bu televizyonun içerisinde 4 adet Full HD televizyon varmış gibi düşünebilirsiniz.
Televizyon 4K ama siz keyifli bir seyir zevki yakalamak için illaki 4K'lık bir görüntü izlemenize gerek yok. Ki zaten bugünkü teknolojide şu an çok fazla 4K yayın yok. Peki ben bu televizyonu aldım, 4K'sını kullanmayacak mıyım derseniz orada da Pixel Precise teknolojisi devreye giriyor. Bu teknoloji sayesinde Full HD bir görüntüyü alıp bozulmadan, dağılmadan, hataları minimalize ederek, en minimumda tutarak 4K'lık yani Ultra HD'lik bir görüntüye çıkartabiliyorsunuz. Hızlı görüntüler, yani aksiyon içerikli görüntüler ya da canlı spor müsabakaları izleyecekler için, olanlar için de iyi bir haber var. Televizyonun Perfect Motion Rate'i 600 Hz. Bu da bu seviyede olması bize şunu getiriyor. Çok hızlı görüntülerde dağılan ve böyle resmin bozulmasına sebebiyet veren bazı hatalar oluyor. Bu değerlerde, yani 600 Hz'deki bir değer size gayet net ve akıcı görüntü izleyebilme imkanı sağlıyor. Philips 7900 serisi 3 boyutlu yayın yapabilme özelliğine sahip. Bir iyi haber daha var burada. Gözlüğü pasif gözlük, yani aktif gözlük kullanmanıza gerek yok. Bu da bize neyi sağlıyor? Tabii ki benim gibi gözlük kullanıcısıysanız gözlüğünüzü çıkartmadan rahatlıkla bu şekilde kullanabiliyorsunuz. Hem hafif hem de herhangi bir enerji kaynağına ihtiyaç duymuyor. 3 boyutlu yayın izleyebildiğiniz gibi iki kişilik tam ekran oyun oynayabilme özelliğine de sahip. Yani oynayabilirsiniz ama bu gözlüklerle değil, yani o oyun seçeneği için üretilmiş olan gözlükleri kullanmanız gerekiyor. Philips 7900 akıllı bir televizyon ama diğer akıllı televizyonlardan en büyük farkı, öne çıkan özelliği Android işletim sistemine sahip olması. Android işletim sistemi bize çok büyük avantajlar sağlıyor. Hem hızlı olması, hem kolay kullanımı, hem de diğer cihazlardan birazcık daha hakim olmamızdan kaynaklı. Google Play'den bugün telefonunuzda, tabletinizde yer alan birçok popüler uygulamayı televizyonunuza indirebilirsiniz. Özellikle burada Android'in de olmasının verdiği ve içindeki işlemcisi sayesinde, 4 çekirdekli işlemcisi sayesinde birçok oyunu da oynayabilme imkanına sahipsiniz. Peki bu televizyonu nasıl kontrol edeceğiz? Tabii ki bu kumanda sayesinde. Şimdi televizyon kontrolünde biz istiyoruz ki tabii ki çok rahat ve hızlı bir şekilde müdahale edebilelim. Philips burada çok güzel iki özellik eklemiş kumandasına. Birincisi üzerinde bulunan sesli kontrol seçeneği. Şurada görmüş olduğunuz noktası mikrofon. Televizyonun içine atanmış olan komutları mikrofonla konuşarak rahatlıkla gerçekleştirebiliyorsunuz. Çift yönlü bir tasarım yapmış Philips bu kumandasında. Arka tarafında klavyesine görebiliyorsunuz. Bu sayede girmiş olduğunuz uygulamalarda, Facebook'ta, YouTube'da ya da Twitter'da isterseniz direkt televizyonunuzdan bağlanarak ve kumandanızdaki klavyeyi kullanarak yazışmalarınızı gerçekleştirebilirsiniz. Bir özellik daha, televizyonumuzu rahatlıkla kontrol edebilelim ve uygulamalar arasındaki geçişi daha rahat yapalım diye kablosuz mouse özelliğine sahip televizyon. Gördüğünüz gibi görüntüde rahatlıkla imleci hareket ettirebiliyorsunuz. Akıllı cihazlarımızı, yani telefonlarımızı, tabletlerimizi bazen yeterli görsel alana sahip olmadığını düşünüyoruz. Peki burada bize nasıl yardımcı oluyor? Philips 7900 Miracast uygulaması sayesinde, özelliği sayesinde istediğimiz cihazdan istediğimiz görüntüyü rahatlıkla kablosuz bir şekilde televizyonumuza aktarabiliyoruz. Televizyonumuz aynı zamanda bir medya oynatıcısı. Üzerinde bulunan USB portlar sayesinde isterseniz hard disklerinizi ya da flash disklerinizi bağlayabilir. Bugün popüler olan bütün medya formatlarını rahatlıkla oynatabilirsiniz. Videolar, resimler ya da müzikler gibi. Philips 7900'ü kimler tercih etmeli? 4K çözünürlüğe sahip olmak isteyen, Android işletim sisteminin avantajlarından faydalanmak isteyen, tasarıma ve şıklığa önem veren, çift uydu alıcısı özelliğini kullanmak isteyen bütün kullanıcılar rahatlıkla tercih edebilir.